Günahlar onuncu bölüm üçüncü fragmanı, aşkın, ihanetin ve intikamın en büyük bedeli bugün ödeniyor. Zeynep ile Kader'i birbirinden koparmak için kurulan tuzak artık geri dönülmez bir yola girdi. Tibet ve Berrak'ın planı büyürken Kader'i yetimhaneye verme hamlesi herkesi şok ediyor. Ancak Zeynep, kızını korumak için Tibet'in şartlarını kabul ederek hiç beklemediği halde onun evine taşınıyor. Bu karar, Tibet'in planlarını alt üst ederken kalbine sızan yasak bir duyguyu da ateşliyor. Zeynep ise bu karanlık yakınlaşmaya gerektiği yerde sert bir sınır koyuyor. Serhat, Zeynep ve Kader'in Tibet'in evine geçişini kabullenemezken öfkesi kontrolden çıkıyor. Fakat hukuk kozunu eline geçiren Tibet, Kader'i mahkeme yoluyla geri almayı başarıyor. Diğer yanda Berrak'ın uydurduğu hamilelik oyunun ortaya çıkması onu tehlikeli bir karanlığa sürüklüyor. Psikolojisi çöktükçe intikam hırsı büyüyor ve Zeynep'i ortadan kaldıracak kadar ileri gitmeyi bile düşünecek bir hale geliyor. Serhat ve Zeynep arasında bastırılamayan duygular güçlenirken yeni bölümde herkesin kaderi yeniden yazılıyor. Aşk, güven, yalan, annelik ve ihanet tek bir çarpıcı noktada birleşerek bütün dengeleri yıkıyor.